Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Sizlere kendi Binance hikayemden bahsetmek istiyorum. Ağustos ayında portföyümün yüzde altmışlık kısmını Fatihonline sayesinde Binance borsasına taşıdım. O dönemde paylaşmış olduğu Anka listesinden on iki adet coin'i seçip yatırımımı yaptım. Çizmiş olduğu grafiklerdeki marjlar herkesi cezbettiği gibi beni de cezbetti. Kriptoların dönemi olduğunu, geleceği olduğunu ve buna inanarak yaklaştığı için biz de inandık. Bu süreçte birçok zorlukla karşılaştık. Yeri geldi pes etmek bile istedik. Parantez açarak burada bize olan yardımları için Fatih hocamıza teşekkür ediyorum. Ensar hocamıza da destekleri için, yaptığı yardımlar için bir teşekkürü borç bilirim. Şu anda geldiğimiz nokta acaba üç x, beş x hatta on x'ler yerine daha farklı ne yapsaydık veya yapsak sonuçları daha tatminkar hale getirebiliriz telaşına düşmüşken yılbaşından sonra algoritmik trade için çalışmalar yaptığını söylemesi üzerine Fatih hocamızın Matriks I Q Algo lisansı alarak bir takım robotik işlemlere başladım. Bunlar hakkında sizleri sistemsel olarak bilgilendirmek istiyorum. Bu videoda Binance'te A P I nasıl oluşturulur? Oluşturduğumuz A P I ile Binance'e nasıl bağlanır? I Q Algo, I Q Algo'da kullandığım E M A stratejisine oluşturduğumuz A P I ile nasıl bağlanabiliriz? Bu gibi bilgiler vermek istiyorum kısaca. Öncelikle Binance hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra panel kısmından A P I yönetimi sekmesine tıklıyoruz. Burada oluşturmak istediğimiz A P I'ye bir isim vermemizi istiyor. Ben Matriks I Q'de kullanacağım için Matriks I Q ismini veriyorum ve doğrulama parametrelerini girmemi istiyor. Parametreleri girdikten sonra karşımıza çıkan sayfada A P I Key ve Secret Key olarak iki parçacıklı bir kodumuz mevcut. A P I Key'imiz sürekli sayfamızda duran bir kod. A P I yönetimi sayfasında duran bir kod. Sayfayı kapatsanız, yeniden başlatsanız da A P I Key'iniz her zaman burada gözüküyor. Ama Secret Key'iniz öyle değil. Secret Key'i bu sayfayı kapattıktan sonra bir daha ulaşamıyorsunuz. O yüzden Secret Key'inizi bir yere kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Oldu kaydetmediniz, e, yeniden sayfaya girdiğinizde Secret Key'iniz burada gizli olarak gözükecektir. O yüzden oluşturduğunuz tüm A P I'leri sil sekmesini seçtikten sonra yaptığımız işlemleri tekrar etmeniz gerekiyor.
Ben A P I kodlarımı şu anda video için açık bırakıyorum. Normalde videoyu kapattıktan sonra değiştireceğim. Burada altını çizmek istediğim bir nokta var. Kısıtlamaları düzenle sekmesine tıkladıktan sonra erişimi yalnızca güvenilen I P'lerle sınırlandır seçeneğini seçiyoruz ve buraya My I P diye Google'a yazarsanız ilk çıkan sayfadaki I P adresi sizin I P adresiniz olacak. Bu kendi I P adresinizi yazarak sadece sizin I P'nizden bu sisteme girilebilir seçeneğini seçmeniz zaten sistem de size öneriyor. Onayla dedikten sonra mobil, mobil telefona doğrulama kodu geliyor. Onaylıyorsunuz ve kaydet seçeneğine basınca A P I'niz oluşturulmuş oluyor. Ben şu anda bunu yapmıyorum. Evet, şu anda A P I'miz oluşturuldu. Bu A P i'yi, Binance A P I'sini Matriks I Q'de nasıl çalıştıracağız bunu göstermek istiyorum. Matriks I Q programında Matriks I Q Algo sekmesine tıklayıp burada hazır stratejilerden kullandığım E M A strateji, E M A stratejisini denemek istiyorum sizinle. Bunu daha farklı bir videoda daha detaylı bir açıklama yaparım ama öncelikle backtest optimizasyonu yapmak istiyorum. Backtest yapmadan önce default değerlerle açılıyor. Açılan bütün stratejilerde garanti hissesinin kağıdı geliyor. Ben bunu X L M Stellar Coin'inde kullanıyorum. X L M U S D T Binance seçtikten sonra sembol periyotlara istediğimiz kadar periyot girebiliriz. beş dakika, on beş dakika, altmış dakika, yüz yirmi dakika, gün. Kaç adet alsın? bin adetle işleme girmesini istiyorum. Periyot seçimini ben genelde iki veya üç periyotta kullanıyorum ama optimizasyonda daha fazla sonuç vermesi için sayıyı biraz yükseltiyorum ve yedi yüz elli tane, e, simülasyon yapacak. Optimizasyon sayısı yedi yüz elli. Devam diyorum. Burada seçeneklerimiz zaman aralığı, iki tarih arasını seçebiliyoruz. Son beş yüz bar ya da son beş bin bar, son elli bin bar gibi seçeneklerimiz var. Burada tüm barlar seçeneğimiz var. Ben son bar sekmesini genelde kullanıyorum ve beş bin bar seçiyorum. Başlangıç bakiyesi bin dolar olarak başlasın test etmeye. Komisyonumuz Binance'de on binde binde bir kesiyor sanırım. Binde bir buraya yapıyoruz. Komisyonumuzu yazdıktan sonra pasif emirleri fiyat emirlerine göre gerçekleştir seçeneğini seçersek buralara müdahale edemiyoruz. Ama emirleri aşağıda istediğiniz şekilde gerçekleştirmesini sağlayabilirsiniz. Açılış fiyatı, kapanış fiyatı, yüksek alış için düşük fiyat. Ben alış fiyatını düşük fiyattan alsın, satışı da yüksek fiyattan satsın diyorum ve en iyi on ya da buraya yedi yüz elli tane simülasyon vardı. Daha farklı sonuçlar da yazabilirim. En iyi on sonucu göster diyorum. Bitir dediğimde grafikler alınıyor, simüle etmeye başlıyor. Şu anda simülasyonda yedi yüz elli tane, dört yüzü bitmiş. Çok uzun sürmeyeceği için videoyu duraklatmadım. Evet, sayfayı büyütüyorum. Burada yapmış olduğu backtest optimizasyonu var. En iyi sonuç yüzde yedi yüz otuz dört ile iki bin yüz otuz üç işleme girmiş. Detaylı incelemek için açtığımda altmış dakikalık grafikte çalışmış. on bir Ağustos gibi başlamış işleme girmeye. Rapor detayına baktığımda bin altmış yedi al emri, bin altmış altı sat emri vermiş. Şu andaki son işlem yönü al yönünde. üç yüz doksan yedi dolarlık bir komisyon ödemiş. Ve param, e, yedinin üzerinde katlamış X L M coin'i için. Grafiğe baktığımızda birçok al var. Tabi bunu yaptığınız, girdiğiniz periyot değerleriyle bunu değiştirebilirsiniz. Biraz daha yakından bakacak olursak güzel noktalarda al sat işlemleri yapmış ama gereksiz birçok da işlem yapmış. Bunun ayarlarını değiştirerek daha az işleme girmesini ve daha az komisyon ödemesini sağlayabilirsiniz. Şu anda X L M coin'i için al vermiş ve sıfır kırk bir iki yüz on altı fiyattan almış. Bunu çalıştır dediğimde bu stratejiyi beğendim. Backtest optimizasyon hoşuma gitti. Çalıştır dediğimde gelen sayfa sembol periyot X L M U S D T Binance, X L M dolar Binance. Sembol periyot altmış dakika çünkü en iyi sonuç buydu. Buy order quantity kaç adet alsın, kaç adet satsın. İlk optimizasyon yaparkenki değerlerde geliyor şu anda. Periyodumuz iki. Burada üçüncü periyot almış. Mesela bunda da yüzde altı yüz yirmi üçlük bir kar var. on bir Ağustos'tan itibaren. İleri dediğimizde günlük emir gönderim adedi maksimum kaç adet alsın günlük. Bunları seçebiliyoruz. İşte günlük yüz tane alsın falan böyle seçenekler. İleri diyoruz. Burada hesabımızı nasıl bağlıyoruz? Binance'i seçtikten sonra Oluşturduğumuz A P I key'imizi buraya kopyalıyoruz. Secret key'imizi kopyalayıp secret key kısmına yapıştırıyoruz. Giriş yap dediğimiz zaman hesabımıza giriş yapıyor ve bitir dediğimiz zaman şu anda alış emri gönderdi. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda öteki stratejilerin hangi periyotlarda daha iyi sonuçlar verdiğini, bu gibi bilgileri sizle paylaşmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.